Sanat düzendir. Güzellik hayalle düşüncenin uyumu, çirkinlikse uyumsuzluktur. İnsanın en kuvvetli ihtiyacı eşyalara veya olaylara bir düzen vermektir ve düzensizlik insan zihni için yokluk anlamına gelir. Bu anlamda sanat bir düzene koyma işidir. Güzellik ise bir nesnenin insanda hoş bir etki yaratmasıdır. Hayal gücümüzle düşünce gücümüz arasındaki uyumdur. Çirkinlik ise duygularımız arasında biçim bağlantısının sağlanamamasıdır. Profesör Doktor Ayla Ersoy'un Marmara Üniversitesi Resim İş Bölümünde verdiği Estetik ve Sanata Giriş derslerinden yola çıkarak hazırlanmış olan Sanat Kavramlarına Giriş kitabımız "Çirkinliğin olduğu yerde sanat var mıdır?" diyerek bir tartışmaya değiniyor. Sanattaki güzel, doğadaki güzelliklerin insan ruhundan geçerek oluşturduğu bir güzelliktir. Sanat zamanın bir ürünüdür. Zaman, din, ortam, ekonomi, politika ve benzeri onu etkileyen önemli faktörlerdir. Sanatçının duyarlı olması, zeki olmasından daha önemlidir. Yapıt, orijinal ve sanatçıya özgü bir nitelikte olmalıdır. Sanat insanın kendi insanlığını tanımasıdır. Sanat hangi toplumdan olursa olsun, önderler bütün insanlığın kullandığı ortak bir sanat dili kullanarak insanları bir tek toplum gibi aynı amaca yöneltmek istemiştir. Sanat eleştirisinin işlevi, sanatsal iletişimin toplumla bağlantısını sağlamak ve bütün sistemi kendi kendini düzenleyen bir yapıya kavuşturmaktır. Kitap sanatın kavramlarına giriş yaparken nereye, nasıl derinleşebileceğimiz konusunda bizi aydınlatmış.